Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ve yanımda her zamanki olduğu gibi Yunus var. Hoş geldin Yunus.
Hoş geldiniz.
Yunus şu an yere atladı, yer kırıldı, yer olduğuna pişman oldu. Ve Yunus'ta enerji, bende enerji yok. Ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar Yavuz'u güldüreceğim.
Ya Yunus bak yürü git. <laughs> Yunus yapma lan, videodayız. Yunus videodayız kelimesinin ilk sesli harflerini söyler misiniz? Öğretmene döndüm. <laughs> Ne bakıyorsun tipsiz?
Ya öldürdü hayvanı ya.
Hayvandı. Hayvan olayım.
Ya sen bana da gerek yok. Ya Yavuz her şeyi ben mi öğreteceğim?
Var. Ya Yunus.
Ne?
Nenem burnunu.
Yani nenemin burnu hep sümüklüymüş. Diyor bana yeme bak ölürsün diyor.
Kanka bak ne yapacağım şimdi ben şimdi.
Ne yapacağım?
Şey zor günler için. Dur bir dur.
Olanlar var kardeşim. Ya Allah'ım ya diamond koydu.
Zenginiz. Zengin olduğumuz belli olsun. Zengin dedik. Evi odundan. Ben de ekmek yapacağım. Nerede bu? Benimle oynama. Çünkü yorgunum. Bana bulaşma. Yorgunum dedim sana. Değil mi Yunus? Yunus'un içinden bir şey kaçtı. Hırsız kaçtı Yunus için. Değil mi Yunuscuk?
Kanka ona bir özel kız sevdiğin kızın adını söyle.
Yunus ne diyor ya?
Şaka yapmıştım.
Şakanın da şeyini çıkarıyorsun.
Arkadaşlar çünkü Yavuz daha 5 yaşında. Ha ha. <laughs>
Arkadaşlar 5-6 ekleyin, ben 10 yaşındayım. Yunus da 10 yaşında. Ben...
Yedi ben 11'im.
Ay sus lan, 11 değilsin.
Evet Yavuz 11.
11'im.
Değilsin.
11.
11'im.
2006'dan 2010... Evet tamam. Değil. Daha Kasım'a gelmedik.
Ya tipine tükürdüm. Önce şey 2006'da
16'da zaten 11 yaşına girdi Yavuz.
Girmedi. Bu 2006'da doğmadı mı?
Tamam.
ama tipine tükürdüm.
Sen 2005'te doğman lazım 11 yaşında olman için.
Ya bir git ya. 12 yaşında olmam lazım bana. Mal.
O zaman ben 12 yaşındayım.
Ya.
Bu sene 12 yaşına gireceksin Yavuz sen.
Yunus da bu sene 11 yaşına girecek.
Ya doğru.
Yunus bak. <laughs>
Aynen ben bu sene 11'e gireceğim. Ama 12'den gün alacağım aynen. Doğru.
Bak çocuk bak.
Ama ben 11'e tam girdim.
La tebine tükürdü.
Aralıkta girdim.
Sen girdiysen ben de girdim o zaman.
Girmedin. Sen 10 yaş.
Mal ben de kasım. Mal benim doğum günüm kutlanmadı mı?
Kutlandı, sen 10 yaşına girdin.
Ya.
Ya bak 2006'da doğmadın mı sen? 2006'da şey oldu.
Mal 2007 olan bizim eski sınıftaki bir tane kız 10 yaşında oluyorsa ben nasıl?
Olamaz. 9 yaşında. Değil şimdi 10 yaşında. O Ocak'ta doğduysa 10 yaşında şu an.
Tamam işte o zaman ben de 11'im tip. Ya Yavuz tamam sen 12'sin, tamam sen 12'sin, tamam hadi.
Değilsin. O tamam ben büyüktüm. <laughs>
Allah Allah ya.
Ya sen küçük olacaksın ya ben büyük olacağım.
Ya.
Her türlü ben büyük olacağım. Tamam boş ver. Tamam salla ya boş ver.
11 ay büyük ya, 11 ay değil büyük. Anne salla.
Tamam sus ya. Of.
Salla kapıyı salla.
<laughs>
<laughs> Salla işte ferahla.
İşte ferahlama.
Reklam yaptım kanka. Videodayken reklam yapma keyfi yaptım.
Neydi lan onun adı? Telif gelirse var ya sen ödersin onun parayı.
Sezgin. Telif ne lan?
Sen bilmiyorsun.
Telif ne oğlum?
Telif bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Söyleme.
Ha Yavuz ya.
Tamam söylemeyeceğim. Adana, Adana, Adana merkez değil.
Kanka hadi ona abone özel ne yapacağız?
Crafting table koyacağım.
Buldum.
Tövbe tövbe.
Cumartesi günü sen tabletini okula getireceksin. Okuldayken video çekeceğiz.
Yok, yok öyle bir şey.
Ya.
Yok öyle bir şey.
Tamam o zaman. Tamam o zaman şey yapalım. Ona abone özel. Buldum. Birisi Gökay bize böyle bir şeyler yazsın.
Yapma.
Biz ona videolarda cevaplarını verelim.
Ya bir sus boş ver ya.
Gökay'ın bu arada arkadaşlar kanalın adı İlk Oyun.
Sus. Söyleme söyleme.
Mal abone olsunlar.
Sport veriyor. Oğlum zaten 20 tane abonesi var daha ne?
Bana ne Allah Allah ya.
Bak onun videosunda benim ne?
Ya ben Gökay'la video çekilmedim ki.
Çeksen. Söyler misin?
Söylerim.
Söyledim diye söylüyorum. Ben ne yapıyorum diye sormayınız.
Yemek yapıyor. Ya oğlum git.
Evimizi güzelleştiriyor.
Oğlum o kadın koydu ya.
Bu ne lan bu ne?
<laughs>
Bu ne?
Yavuz sen de bir şey.
Ya bu ne?
Ya Yavuz sapık çıktı ya.
Ben bu iyiymiş. Bir de kapının üstüne diyecektim istiyor. Bir de başucumuzda. Ha güzel oldu. Bir de tam üstüne. Oha aynı şey.
<laughs>
Tam güzelmiş kopya. Dur dur şurada crafting table olmasın.
Hihihihi. Ha ha ha.
Çok komik.
Ana domuz var.
Aha, domuz evin üstüne gezinirken. Kanka şey alamıyor muyuz ok?
Alamıyoruz.
Niye alamıyoruz?
Sana ne? Spoilercı. Aa, Yunus'un takma adını buldum.
Ne?
Spoilercı.
Spider mı?
Spoilercı. Biliyor musun sen spoiler ne demek?
Benim...
O zaman boş ver.
Ben hiçbir şey bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Lan?
Kanka köylülerde oynayacaktık.
Tablo mu ıslandı? Oynamayacaktık.
Kanka tamam o zaman diğer bölümde bize köylülerde oynarız.
Oynamayacağız hiçbir zaman.
Ya Yavuz.
Kes lan sesini abi. Abi şunun gibi tablo olmasını istiyorum.
Tamam mı? Çakal Feyzo seni.
Çakal Feyza sesi kolay gelmesi zor.
O kadın.
Hoppa. Onu tövbe tövbe ne oluyor lan?
Bu ne lan? Kanka bu kalsın.
Bu ne?
Gizli geçit yapalım.
Kanka domuz var.
Ha lan şey o.
Domuz var.
Koyun lan koyun koyun. Ne domuzu?
Domuz evi.
Domuz.
Domuz değil koyun.
Bak güzel mi? <laughs> Domuz var. <laughs> Çok kötü olmamış mı?
Güzel olmuş.
Bacaklarında kan yok. Salla salla. What? Yunus, sen tablo yapmayı biliyor musun?
Ne?
Tablo.
Tablo. Biliyorum lan.
Nasıl?
Ben ne bileyim. <laughs>
Vay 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 vay. Ona ben ne özel ne yapacağımızı ben biliyorum.
Abi tamam.
<sighs> Şuradaki çiti kıracağım. İnşallah Mobizen hata vermez.
<sighs> Neden?
Atmıyor diyor. Kaç tane video çektik atmadı.
Ha. Ben 5-6 tane video çekmişiz dinledim.
Atma lan. 4 taneden fazla çekmedik.
Ya iri. 5 olmuştur kanka.
Ya oğlum. Uzun mesafeyse koşarak giderim ya. Tüttü. Almayacağım. Daha kalsın bana ne?
Kadın.
Değil ya.
Kadın. <laughs> İskelet en sevdiğim.
Oo. Tamam, evimiz şenlendi.
Şempili çal. Arkadaşlar evimiz şenlenince Yavuz şempili çalmış.
Sonra yememiş.
Şempili çal. Bak kanka piliçe şen olursa ne olur? Şempiliç olur. Ha. Arkadaşlar bizim sınıfta bir tane çocuk vardı. Bizim öğretmenimiz ona karakol çiz demişti.
<laughs> Bir tane kolu çizmişti, siyah boyamıştı.
Çocuk da karakol dedi hoca. Gitti kolunu çizdi. Sonra gitti siyaha boyadı.
Mantıklı.
Gitti karakol yaptı. Ya bu kadar akıllı çocuk.
Mantıklı. Milletçi alkışlamıyoruz.
Sadece Yavuz'a biz alkışlıyoruz. Kanka hani haberlerde diyorlar ya herkes bunu konuşuyor diye. Ama ben
Herkes bunu konuşuyor. Biz de konuşalım.
herkes bunu konuşuyor diyor ama ben konuşmuyorum.
Yo demiyorlar ki burada öyle bir şey.
Ya diyorlar lan haberlerde.
Ne diyorlar lan? Ne konuşuyorlar?
Herkes bunu konuşuyor diyorlar.
Ne konuşuyorlar?
Ben ne bileyim. Ya bir tane haber çıkıyor, onda diyor ki herkes bunu konuşuyor diyor.
O zaman. Vur bana.
Niye vurayım oğlum sana?
Vurma. Vurma. <laughs> Kanka.
Ben.
Bereketli yemek. Ekmek. Kanka domuz.
Ya hayır ya. Şip o şip şip.
Ya oğlum o koyun mu?
Şip şip.
Pik.
Sensin pik ya.
Sensin lan pik. İnsanları domuz diyen çocuk.
Sen diyen kimdi ilk önce, ben mi dedim?
Ya sana pik mi dedim? O pik dedi.
Ya yürü git.
Yürü git, anlamıyorsun konuşuyor. Yaparım.
Senden daha yamyam var değil.
Ne diyorlar senden? <laughs>
Ya bu dersin senden büyüğüm, senden büyüğüm, senden büyüğüm, senden büyüğüm ya.
Yine bu konuya geldim. Yine bu konuya geldik. Yorulduk.
Ha bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Yaz tatilinde ben
Hayır. Hayır. Söyleme, sus.
bir tane arkadaşımla kanal açacağız. Ya da kış tatilinde de olur. O yüzden Yavuz'la video çekebilir.
Gökay'la.
Yok yok hala açmayacağım.
Hasan'la.
Ya sana ne? Onunla yani Yavuz'un kanalında çıkmayabilirim.
Allah bunu yemeyeceğim ben. Ben bu oynama.
Bayağı bir zaman.
Çıkmayabilir mi?
Evet çıkmayacağım.
Çıkmayacak. Anlamadım lan ben.
Kendi çekersin diyorlar diyor. Kanka sen birilerini çağırıp da video çeksene. Onunla Burak'la falan.
Ya abi ben havuz şenliği yapıyorum ya, ben karışma.
Ben sana bir şenlik yapacağım şimdi.
Oo şepil şepil. <laughs> Yunus. Otomatik kapı yapacağım. Yemin et.
Altına üstüne otur dua et.
Yo ben yemin etmedim ki.
Bana ne?
Bunda kulaklık kullanmaz ha. Ondan ben öğreteyim ya. Ondan ben öğreteyim ya.
Sen bana bir şey öğretmedin ki.
Ya Yavuz sus ya.
Ay oldu.
Yavuz top nerede kankacığım?
Arkadaşlar videomuz da bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz sakın şaka şaka. Beğenmemeyi en önemlisi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay.